Evet arkadaşlar. Şimdi bugün inşallah bir uzun yola gideceğim. Aracımın tekeri inmiş. Daha önce de sürekli sattığımız, tanıttığımız SGS'nin araç kompresörü, çakmakla takılan kompresörüyle tekerimi şişireceğim inşallah. Şöyle bir açalım kutusunu arkadaşlar. Allah. Evet. Arkadaşlar ürünü de tanıtayım hem bu vesileyle. Ürün 2 yıl garantilidir arkadaşlar. Firma garantilidir. Biliyorsunuz SGS'nin çoğu ürünlerini satıyoruz. Çok güzel bir üründür. Fiyatı çok caziptir bu arada. Şöyle hemen şu şekilde arkadaşlar, kablo boyu falan bayağı uzun yani. Güzel. Çakmaklığa takıyorum. Aracınızı çalıştırmanız lazım bunu yaparken. Yolda falan kalırsanız tekeriniz patladı, indi vesaire. Yani cidden çok pratik. Keremciğim belli mi teker bakın inik arkadaşlar şu anda. Bu şekilde takıyorum arkadaşlar. Ürün şu şekilde barlıdır. Bar göstergesi vardır. Işığı vardır arkadaşlar. Şu an güneşten belli olmuyordur da. Şimdi şu an çalıştırdık arkadaşlar ürünümüzü. İnşallah tekerimize havasını basacağız. Evet arkadaşlar. Bar göstergemizden havamızın bastığını görüyoruz şu anda. Ortalama 30-35 ne diyelim ona işte ibresine geldi. Hava basıldı arkadaşlar. Doldu. Şimdi kapatıyoruz. Şöyle bakalım, kontrol edelim arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu ürünün satışı da vardır. Stoklarımızda mevcuttur hala. Ürün çok güzel, pratiktir arkadaşlar.